Daha önce şu bölgelerde 1, 2 ve son olarak da şurada 5 Eylül'de falan bir dip yapmıştı. Buralardan tepki yükselişini aldı. Üçlü diple yukarıya yönlü hareketini devam ettirdi. Şimdi önemli olan buradaki seviye şu. Burada şuradaki şöyle sert bir hareketi görmemiz için daha önce şuralarda tepe yaptı. Bakın şurada yaptı, burada da yaptı. Buraları geçmesi lazım. Ya şuraya kadar bir 5.70'lere doğru, 5.60, 5.70'lere doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz. Artık burada kopma noktası olacağını düşünüyorum. Eğer bura yukarı yönlü kırılırsa işte kopuş o zaman gelir. 7.14 ve zirve olan 8.10'lara doğru Batıcim'de bir hareket görebiliriz. Güncel olarak destek olarak da hareketli ortalamalardan biraz uzaklaştı ama 144'ü de kırdı. 4.54 ve 4.46, 89 ve 377 günlük hareketli ortalamaların şu anda üzerinde görünüyor. Buralarda destek olarak takip edilebilir. Şimdi bir de burada Söke'ye bir bakalım. Batı Söke'de de bir nevi ona benzer bir görüntü var dikkat ederseniz. Ama burada muazzam bir yükselişin, şurada muazzam bir yükselişin düşüşte tabii ki de sert oldu. Lakin burada son düşüşte, son tepenin son düşüşünde özellikle şurada gap boşlukları bırakarak düşüyor. Gap boşluğun son gap boşluğu 20 seviyelerinde. Bu da aynı şekilde tüm hareketli ortalamaların yukarı doğru kırdı. Lakin hareketli ortalamaların çok çok uzaklaştı. Güncel olarak yani arada çok fark var. 15-12 ve 15-73 destekleri var. Tabii ki de tavan hareketi yaptığı için farkı da bayağı bir oldu yani. Şimdi burada artık yarıya kadar bir düzeltme olabilir. Yarıya kadar düzeltmemiz nedir arkadaşlar? 23-16 seviyesinden 13-44'e düşüşün yarısı 18-30. Bu 18-30'a kadar bir yükseliş hareketi görsek bile bura kırılmadıkça tam anlamıyla bir trend, şuradaki gibi bir trend olmaz. Eğer ki 18.30'da yukarıya yönlü kırılırsa 21.08 ve tarihi zirve olan 23.16'lara doğru sert bir şekilde Batı Söke'de bir hareket görebiliriz.